Herkese merhabalar. Bektaş Gayrimenkul'den Hüseyin ben. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi sağımız, solumuz komple villaların olduğu bölgedir burası. Ee, bugün size sıfır, daha yeni inşaatı bitmiş bir villamızı tanıtacağız. Burası dört oda, bir salondan oluşmakta. Her odasında ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Sadece bu katımızda bir tek ortak kullanım banyomuz var. Aşağı katlarımızda ebeveyn banyolarımız var. Giriş katımızda lavabomuz, V C'miz var. Yavaştan evimizi gezelim isterseniz. İsmail abi buyur şöyle gel. Terasımız oldukça geniş. altmış yüz yirmi granitlerden kullanılmıştır. Şöyle güzel bir terasımız var. Önümüz açık. Bu katımızda iki tane yatak odamız bulunmakta. Biri solumuzda, biri sağımızda. Şöyle solumuzdakinden başlayalım. Kat kalorifer sistemlerimiz, klima sistemlerimiz hepsi hazır bir şekilde. Yani şunu bakmayın siz, basit görünüyor olabilir ama sonradan yapmaya çalıştığımız zaman çok kırdığımız, döktüğümüz oluyor. Bunların hepsi birer avantaj. Çok güzel düşünmüş müteahhit arkadaşımız. Müteahhit arkadaşımız da zaten yıllardır Didim'de inşaat yapmakta. Güzel bir inşaat yapmış burada da. Sol tarafımızda ortak kullanım banyo tuvaletimiz bulunmakta. Burası da havuz cepheli. Havuzumuza bakan bir Fransız balkonumuz var. Yeşilliklerin içindeyiz gördüğünüz gibi. Bu odamızı gösterdikten sonra yavaştan aşağıya doğru gidelim. Aşağımızda da iki tane odamız var. İki yatak odamız ikinci katımızda. Her odamızda dediğim gibi ebeveyn banyomuz var burada. Sağlı sollu iki odamız bulunmakta. Bu odamızın yine havuzumuza bakan bir Fransız balkonumuz var. Akşamları oturabileceğimiz ufak bir balkonumuz. Şöyle havuzumuzda yukarıdan baktığımız zaman güzel bahçemiz var, garajımız var. Hepsini biraz sonra aşağıdayken de göstereceğim size arkadaşlar. Dediğim gibi her odada kat kalorifer sistemi ve klima tesisatlarımızın hepsi çekilmiş durumda. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Şöyle yavaştan göstereyim. bir, iki, üçüncü yatak odamız. Bu da dördüncü yatak odamız. Burada gene bir Fransız balkonumuz var. Ebeveyn banyomuz var.
Müteahhit arkadaşımız zaten prizleri, ışıklandırma, aydınlatmayı, klima yerine hepsini yataklarımıza göre ayarlamış böyle. Şurası gardırop yerimiz olabilir. Yatak yerimiz güzel düşünülmüş. Yavaştan aşağı kata geçiyoruz. Burası girişimiz. Bugün tersten başladık arkadaşlar. Girişte güzel bir vestiyerimiz var. Şöyle açayım size göstereyim tek tek. Şık, güzel olmuş bence. Beyaz siyah uyumu gene her zamanki gibi. Girişimizde bir lavabomuz var. Sol tarafımızda ayrı mutfağımız. Beyazın ağırlıkla kullanıldığı bir mobilyamız var. Buradan bahçe alanımız var. Bahçemize biraz sonra çıkacağım. O yüzden şimdi geçmiyorum bahçemize. Salonumuza doğru yavaştan geçelim. Televizyon ünitemiz, havuzumuza çıkışımız, bahçemize çıkışımız güzel şık olmuş. İsterseniz şöyle havuzdan buradan çıkalım, bahçeyi de havuzumuzu gösterelim size. Kaydırmaz fayans kullanılmış zeminimizde. Kesinlikle bu fayanslarda ıslak zemin vesaire olduğu zaman kaydırmazlığı var. Otoparkımız, girişimiz. Şurası zaten sağ tarafta arkadaşımız şöyle bir göstermeye çalışsın size. Ana yolumuz. Ana yoldan elli metre girdiğimiz zaman direkt otoparkımıza, aracımıza girebiliyoruz. Şöyle bu ufaktan dış cepheyi de gösterebilirsek çok şık, güzel siyah uyumu, kahverengi, gri, beyaz uyumu, karışık bir atmosferle çok güzel uyumu var. Havuzumuz, bahçemiz. Üç cephe bahçe kullanımımız var burada. Dediğim gibi balkonumuz, salonumuz, mutfağımız. Bu şekilde bir de bahçe kullanımımız var. Belki ilerleyen zamanda şuraya bir ayrıyetten barbekü yapabiliriz. Belki ya da müteahhit arkadaşımıza da bir söyleyebilirim burayı. Barbekü eksik burada sadece gördüğüm kadarıyla. Ee, villamız gördüğünüz gibidir. dört oda bir salondan, ayrı mutfaktan oluşmakta. üç banyo, dört W C'den oluşmaktadır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle.